Herkese merhaba arkadaşlar, Akbük'teyiz. Denize çok yakın şık bir villa tanıtmaya geldim. iki milyon yüz bin T L'ye sahip olabileceğiniz müstakil site içerisinde yeşilliklerle dolu harika bir yazlık sahibi olabilirsiniz aslında. Güzel bir villa. Biraz belki birkaç dokunuşla daha güzel hale getirilebilir ama bence bu çevredeki en mantıklı villalardan da bir tanesi. Çünkü bir artı birlerin satış rakamları ortalama şu an bir milyon yüz ile bir milyon beş yüz bin T L arasında değişebiliyor. Ama buraya iki milyon yüz bin T L'ye sahip olabilirsiniz. Aşağıda buluşalım. Evet arkadaşlar, yukarıda da bahsettiğim gibi mükemmel bir villa izleyeceksiniz. Konum olarak gerçekten eşsiz bir konumda. Denize çok yakın. Akbük'ü biliyorsunuz. Havası, doğası mükemmel bir yer. Şimdi evin önündeki bahçe alanı da çok geniş. Oradaki bitkilerden itibaren sizin kullanımınıza ait olan bir bahçe. İstenirse ön tarafını bitkilerle tamamen kapatabilirsiniz. Ya da böyle limon çamlarıyla harika bir bahçe haline getirebilirsiniz. Çok güzel bir yer. Gerçekten harika bir yer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yemyeşil bir alanımız var. Burada da bitkilerden itibaren olan alan tamamen bize ait. Ama bu kokuyu hissetmenizi çok isterdim. İnanın duymanızı, size gelmesini çok isterdim. Böyle ağaçlar çiçek açmış ya, nasıl güzel bir koku var ortada. Böyle bahar kokusu, harika bir görüntü. Denize çok yakın. Zaten terastan da açılışta denizi gördünüz. Çok yakın. Buradaki on beş kilometrelik kıyı şeridinin tamamından denize girebiliyorsunuz. Fiyatımız da iki milyon yüz bin T L arkadaşlar. Gayet güzel. Böyle bir gösterir misin buradan? Özellikle çok güzel bir bahçe var. Sitenin de yeşil alanı oldukça fazla. Eski evlerde genelde bahçeye çok önem veriliyordu. Burada da kullanılabilecek ne kadar metrekare varsa bahçeye kullanmışlar. Yemyeşil zeytin ağaçları, meyve ağaçlarıyla dolu bir bahçe. Güzel bir girişimiz var arkadaşlar. Üst taraf zaten kapatılmış. Burası da böyle taşlarla kaplanmış. Bir de bugün iftar çadırı konuşamadım. İftar çadırı kuruluyormuş bugün. Herhalde bir partinin iftar çadırı var. Onun için araçlar geziyor sabahtan beri. Gayet güzel bir giriş alanımız var. Girdiğimizde böyle bir koridor. Eski kapılar arkadaşlar. Bu eski kapıları bence değiştirmeyin. Çünkü güzel kapılar bir daha bulunmayacak kapılar, el işçiliğiyle. El işçiliğiyle yapılmış kapılar. Bunları bir daha bulmanız çok zor. Allah bilir kimlerin emekleri var burada. Böyle güzel bir koridorumuz var. Laminattan oluşuyor. Hemen sol tarafta bir lavabomuz var arkadaşlar burada. Gayet güzel bir lavabo. Gördüğünüz gibi şık, tertemiz. altmışa yüz yirmi seramikle yapılmış. Devamında yukarıya çıkış merdivenleri, hemen bir basamak iniyorsunuz, salon kısmı geliyor. Mutfak da köşeye alınmış. Gayet de güzel. Karanlık çıkmıyor değil mi şu an? Gün batımını yakaladık. Harika bir gün batımı var. Terasa çıktığımızda da göreceksiniz o gün batımını.
Henüz şu an batmıyor ama bir akşam yedi sekiz gibi çok güzel bir görüntü var. yirmi dört metrekare boyutunda güzel bir salon arkadaşlar. Orada bir klimamız var. Soba bacamız yine aynı zamanda mevcut. Mutfağa da bir basamak çıkarak ulaşabiliyorsunuz. Tam ışığı da yaktık değil mi? Daha güzel gözüküyor. Bak bu pervanelerden de bulmak zor artık. Bunlar da çok güzel. Şimdi burada bir balkonumuz var ama balkon muhteşem bir balkon. Gerçekten harika bir balkon. Zaten üst taraf kapatılmış. Burası da kapatılmış. Tabi istenirse büyütülebilir mi? Büyütülebilir denilebilir aslında. Yapanlar var. Siz de burayı büyütebilirsiniz ya da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben yerinizde olsam bu şekilde değerlendirip bahçe alanını devam ederim. Bu şekilde kullanmaya. Çok güzel değil mi? Gayet geniş bir alan. Yemek masası sığar, buraya da sığar. Salıncak konulabilir, hamak yapılabilir. Arkada da bir bahçe alanınız var. Tam müstakil bu ev bu arada. Arkada da bir bahçe alanınız var. Orayı da en azından hobi bahçesi gibi kullanabilirsiniz. Mesela bak burada komşu soğan dikmiş. Böyle bir değerlendirme biçimine gitmiş. Siz de değerlendirebilirsiniz isterseniz. Bak bunun altında çok güzel çekim olur. Böyle tam yukarıdan sarı ışık vuruyor. Şimdi burada da buranın ışığını da bulalım. Burayı da yakalım. Beceremedim ama burada galiba değil. Burayı yakamadım. Büyük ihtimal o ampul patlamış da olabilir. Böyle güzel bir mutfağımız var. Antrasit renkte. Üst katlarda da, üst raflarda da yine böyle antrasit renkler çerçeve şeklinde kullanılmış. Araya da beyaz lake dolap kapakları bırakılmış. Tezgahımız da beyaz. Tezgah arası da altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. Çok güzel olmuş değil mi? Yeterli bir mutfak bence. Buraya masa da sığabilir, oraya da sığabilir. Bir basamakla inip çıkabiliyorsunuz. Bu buzdolabı gidecek tabii buradan. Demir korkuluklar yapılmış. Yine ahşap bir trabzanımız var burada. Yukarıya çıkış için. Merdivenler de geniş. Eski ev olmasına rağmen merdivenler gerçekten geniş. Orta katlı üç tane odamız var. Bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Merdivenden çıktığınızda hatta şöyle bir çık istersen böyle bir göster her yeri. Çok güzel bir koridorumuz var arkadaşlar. İlk odamız soldan başlıyor. Tam bunun karşısında da banyo lavabomuz var. Buradan devam edelim. Öyle çok büyük metrekareler diyemem ama kullanışlı mı? Bence kullanışlı. Konumuna göre baktığınızda, çevredeki fiyatları da baz aldığınızda alınabilecek rakamlardan bir tanesi ki bir artı bir daireler bir milyon iki yüz bin T L şu anda. iki artı bir daireler bir milyon yedi yüz, bir milyon sekiz yüz bin T L. Onlarla kıyasladığınızda e tabii ki güzel bir müstakil ev sahibi olmuş olacaksınız. Burası on üç metrekarelik bir oda. Buradan balkona çıkış yapabiliyorsunuz ama ben diğer taraftan göstereceğim balkonu. Gayet güzel bir oda. Bence yeterli. Oraya çift kişilik yatak artı dolap. Yaz ayları için yazlık olarak kullanılabilecek bir ev için bence yeterli bir metrekare. Onun yanında bir odamız daha var.
Buradan da denizi görüyor aslında bu odadan ama siz bunu kameradan zor görürsünüz. Burada da on metrekarelik bir oda. Gerçekten güzel bir metrekare denilebilir arkadaşlar yazlık bölgeler için ki bir artı bir dairelerin de metrekaresi ortalama oda metrekareleri on metrekare, on bir metrekare civarında. Tabi burada bir de balkonumuz var. Bu balkonu es geçmemek gerekiyor. Balkon önemli bir avantaj burada. Kocaman bir balkon. Gerçekten geniş bir balkon. Burası camla kapatılır mı? Kapatanlar var. Siz de bence burayı camla kapatabilirsiniz. Yukarıda değişiklikler yapıp biraz daha burayı farklı bir hale getirebilirsiniz. Harcayacağınız rakam da ortalama yüz bin T L civarında. Tabii ki iki milyon yüz bin T L'den pazarlığı var. Belki pazarlıkla bile bunlar hallolabilir. Bak kapıyı göstereceğim. Bu kapılar o kadar güzel kapanıyor ki bak şuradan çek mesela. Şuradan göster. Bu kapılar o kadar güzel ki diğer kapılardan çok çok daha iyidir. Sıfır kapanıyor. Diğerlerinde mesela burada fitil var. Bunlarda yok. Bunlar direkt yapıştığı için el emeği. Burada da bir odamız var. Bu oda diğerlerinden daha küçük bir oda arkadaşlar. Tabii ki bu odada giyinme odası ya da çalışma odası ya da çocuk odası olarak değerlendirilebilecek odalardan biri. Küçük olması sebebiyle. Şimdi küçük olması hasebiyle diyecektim. Geçenlerde böyle kelimeler kullanınca ya da işte sözcükler kullanınca insanlar da kardeşim doksanlarda mı yaşıyorsun diyor. Ama bazen böyle kullanıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Buradan çok güzel bir manzara var. Bak o kadar güzel bir manzara var ki inanılmaz bir manzara. Ama tabii bunu göremezsiniz. Hani böyle e, ev tanıtımlarında bir okyanus gözü görürsünüz ya pencereden, okyanusa sıfır evlerde öyle bir manzara var. Yukarıdan daha net göreceğiz. Ve burada da ışığı yakabilirsem daha güzel olacak. Güzel bir lavabomuz var. Şık bir lavabo. Bütün eksikleri yapılmış. altmışa yüz yirmi seramik. Her şeyle hazır. Eski bir ev için bence ideal arkadaşlar. Yeterli mi? Yeterli. Açık ve net söyleyeyim. Artık bu fiyatlarda yer kalmadı. Aslında iki milyon yüz bin T L küçük bir para değil. Tabii ki yüksek bir rakam ama bulunmuyor artık. Arsa payı, maliyetler derken her şey üst üste binince pandeminin de getirdiği etkilerden dolayı fiyatlar aldı başını gidiyor. Trabzon çok güzel. Böyle ahşap olması harika. Mesela bu evi tadilata sokmuşlar ama tadilata sokarken de bu eskiliğini kaybettirmemişler. Bence çok güzel olmuş. Ben mesela yerlerinde olsaydım bunlara hiç vernik attırmazdım, açık söyleyeyim. Böyle bırakırdım. Çamaşır makinesi için burası düşünülmüş. Gayet de güzel bir alan. İstenirse dolap da yapılabilir üst tarafına. Ve Şimdi teras çok güzel. Teras mükemmel. Terasta da ikinci bir mutfağınız var. Böyle bir çık bir gezelim ilk önce terası. Bak burada ikinci bir mutfak alanınız var. Gayet de güzel olmuş böyle bir manzaraya. Bitmedi. Devamında diğer tarafa geliyorsunuz. Burada da kocaman bir oda yapabileceğiniz bir alan var. Yapanlar da var. Neresi var? Bak karşısı var, gördün mü? Camla kapatmış. Harika olmuş. Burayı da isterseniz oda şeklinde değerlendirebilirsiniz. dört artı bir olur o zaman. Ama manzaraya bir bakar mısın? Manzara gerçekten çok güzel. O kadar yakınız ki arkadaşlar. Şimdi arada bir cadde var. Caddeden sonra zeytinlik var. Zeytinliğin sonunda zaten direkt e, denize ulaşabiliyorsunuz. Oradaki kıyı şeridinden de e, denize girebiliyorsunuz. Bunun avantajı çok yüksek bildiğiniz gibi. Konum güzel, yer güzel, fiyat da güzel. İstersen buradan daha net alabilirsin o görüntüyü. Gayet mantıklı bir alışveriş yapmak istiyorsanız burayı bence değerlendirin. Şurada da bir merdiven var, yukarıya çıkış için yapmışlar onu. Güzel bir yer. Kendinize çok iyi bakın. Bence burası kaçmaz. iki milyon yüz bin T L.